Bırak lan beni, bırak. Siktir, ev neredeydi? Evin yolunu kaybettim. Lan bırak beni, bırak lan. Ah! Kolumu ısırdı şerefsiz. Ah, şurada, şurada. Şurada bir yer var. Gideyim orada durayım. Lan lanet olası sik lan lan. La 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 la. Şurada birkaç saat durayım. Ah, peşimden geliyorlar. Lan! Aa, aa, lan burada bir sürü zombi var. Lan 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 öl lan öl. Lan. Lan lan. Bu kadar çok zombinin burada ne işi var? Tuzağa düştüm herhalde. Hay lanet gelsin. Hepsinin işini bitirdim. Lan bir sandık var burada. Allah Allah, kimse yok değil mi ya? Dur bakayım. Ulan kimse yok değil mi lan? Dur şu sandığa bakayım. Bu ne lan? Hmm, bir tane zümrüt çıktı. Ne işime yarayacak ki burada açık. Lan! Bu ne lan? Sen benim ne ara arkama geçtin oğlum sen? Lan. Oğlum hayalet mi lan bu? Tövbe tövbe. Ben gitsem iyi olur. Şöyle çıkayım buradan. Acaba nasıl çıkabilirim? Aaaa!
Ailemize hoş geldin.